Buluşmada 12. gün. Gene düştüm yollara. Öf, adamın takım elbiseye bak. Efso. Bisiklet yoluymuş. Aha, mesaj atmış. Neredesin yazmış. Dedim önemli bir işim var, dışarıdayım dedim. O da he he bilirim ben senin önemli işlerini. Benden başka ne önemli işin olabilir senin dedi. Çabuk gel. Dostluktan silerim ya değilse dedi. Şöyle bir durdum. Sanki sevdalıktan siliyormuş gibi konuşması yok mu? Neyse. Telefondan oyuna girdim. Ne var dedim. Gene mumyaya çevir demeyeceksin değil mi dedim. Yok dedi. Neredesin sen dedi. Dedim dışarıdayım. Söyledim ya dedim. He he dedi. Karıyla kızla üstü açık arabanla geziyorsun değil mi dedi. Bir karar ver dedim. Karıyla mı geziyorum kızla mı geziyorum dedim. Arabanın üstü açık mı kapalı mı dedim. Hangi kafe bardaysan artık başınıza yıkılsın inşallah dedi. He ya dedim. He he dedim. Durdu dedi ki ben senin kanını bilirim kanını dedi ve lobiden attı. Tövbe estağfurullah dedim. Yola devam ettim. Abi ya beni çok iyi biliyormuş ya. Aha bak burası da kafe. Aa, bu gördüğün hemşireler de yanımdaki kızlar. Neyse içeri giriyorum. Bu döner kapıda bir gün sıkışıp kalacağım diye çok korkuyorum. Niye gavurca yazıyor? Türkiye'de değil miyim ben? Neyse X-ray cihazından geçiyorum. Karanlık hanım duymasın. Güvenlik ya. Hemen sorar. X-ray'den öttün mü diye. He, öttüm, üzerimde silahla geziyorum ya. O dedi burası çok büyük. Her geldiğimde kayboluyorum. Dur şurada liste var. Listeden bakayım bari. He, şu taraftaymış. Ah be. Gene başladığım yere gelmişim. Geri döneyim bari. Burası da kitap okuma bölümüymüş. Gerçekten okuyan var mı? Heh, sonunda buldum. Gerçekten kanımın ne olduğunu biliyor muydun?